Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sihirbazlık 2'yi çekiyoruz. Biliyorsunuz ki bir çekmiştik. Onu çok beğendiğiniz için, like aldığı için bayağı bir. İkincisini çekiyoruz. Siz hiç bekletmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, elimde gördüğünüz gibi 4 tane kalem var. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 tane kalemimiz var. Renklerini saymayalım şimdi. Birazdan sayarız. Şimdi elimde 4 tane kalem var değil mi? Ben şimdi bunları hokus pokus yaparak yok edeceğim. Sihirbazlık yaparak. Hokus pokus abrakadabra. Aa! Gitti. <laughs> Evet. Nasıl yaptığımızı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yok ettim. Şimdi ikinci sihirbazım için bekleyin. Evet arkadaşlar, ikinci sihirbazımız için bekleyin demiştim. Şimdi ikinci sihirbazımızdayız. Gördüğünüz gibi elimde iki tane stres çarkı var. Ben bunları yok edeceğim. Hokus pokus. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde bir tanecik bile yok. Sıfır tane var. Üçüncü sihirbazımız için bekleyin.
Hayır.
Üçüncü. Evet arkadaşlar, bugün üçüncü sihirbazımıza başladık. Pardon. Şimdi üçüncü sihirbazımıza başladık. Görüyorsunuz ki boş boş bir sepetimiz var. İçinde bir tane bile stres çarkı yok. Ben buraya geçiyorum ve evet, 4 tane geldi. <laughs> Bakın sayalım. 1, 2, 3, bu da 4. Evet arkadaşlar, dördüncü sihirbazım için bekleyin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Dördüncü sihirbazımızı yapacağız. Şimdi gönderin. Daha da bu kadar yetmez.
Dur.
Evet arkadaşlar. Oyuncaksız olmaz tabii ki.
Dur şimdi.